Bullseye.
Bitirmiyorum. Ben Semih ve kaldığımız yerden devam ediyoruz galiba.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Bu adamı buraya hapsetmeye çalışıyorum.
<laughs> Ama koydun ama evin.
Oğlum evin ağzına sıçtın, yapma.
Ev göte geldi.
O zaman
I P ban ya. Ban da.
Basın altını.
Boş ver. Ben
Lan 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 gel lan. Bırak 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 bırak.
oğlum bunun altını kazacağım diye çektiğin çile.
<laughs> Tamam. Lan.
<laughs> Adam sizden akıllı çıktı.
onun bug'ını düzeltmişler. Eskiden öyle bir bug vardı. Bu malı öldürebiliyorduk. Tavşan öldür.
O değil de videoyu devam video çekiyoruz şu an. Videodayız yani.
Tavşan ölümsüz olmuş Se e, e, Semih'e.
Bence serverdan kaynaklanan bir şey.
Ne? Nerede lan tavşan? <laughs>
Bir tane daha var lan. Oha, adam aldı.
Oha! Fırladı tavşan.
Wow, ben de aldım.
Abi yerin dibine sokarım bak.
Adam azgınlıktan. Oo. Siz hala Elizabeth tabi. Ergenler.
Toprak oğlum.
Open the door.
Oo, Illuminati yeri.
Bak bak yukarı bak.
Bütün Illuminati'ciler burada takılır. Sen git yukarı bak, ben platform yapacağım.
Buradan böyle bir gün zıplayacağız, uçacağız uçlaya. <laughs> Kanatlanacağız buradan Semih.
Aynen. Kanat, aynen kanat buluruz falan böyle.
Kanathane mi? İğrençsin.
Kanathane ne? Gerizekalı mısın oğlum sen? Kanathane diye bir şey kimse demedi.
Ben duydum.
Enes siktir git şuradan. Ta koyamıyorum.
Orada ne yapıyorsunuz?
Sevişiyoruz.
Hani bana?
Oğlum çıksa, çıksana. Aa, bir tane kaldı. Bir tane daha. Adam havai fişek gösterisi yapıyor. Nazarlar na- nazar değiyor la burada. Oğlum üze Oğlum üzerimizde nazar var.
Nazar değmiyor, ben değiyorum.
Üzerimizde göz var. Biri bizi gözlüyor.
Biri bir göze
<laughs> Biri bir, biri bir gözet.
copyright olur diye söylemedim lan.
Yok oğlum, olmaz bir şey. Bitti program. Neyine pro copyright olacak? Oo, paralara toplayın. Paralar. Amına.
Bu ne lan, bu zombiler kapıyı kırabiliyor mu artık?
Yok.
Dur kapıyı açalım da adamı öldürsünler.
Yok. Yok, kapıyı çalıyorlar sadece. Oğlum niye öldürttürüyorsun adamı?
Ölünce diğerleri de geliyor.
Ha. O zaman öldür.
Ananı ananı.
Aa bana geliyor. Aa!
Kapıyı kapat. Bize gelsin.
Seni amına korum. Birbirimizi izliyoruz. Ben.
Gel la buraya. Gel.
Allah göz.
Ah, oha.
<laughs> Enes'i öldürüyorlar.
Aa öldüm bile. O dünya göz evindeyim şu an. Aa adam.
Öbür adamın yanına.
Aa bak diğer adama gidiyor. Diğer adama gidiyor.
Adamı dur dur bir dakika.
Diğer adama gidiyor.
Bir dakika bir dakika. Adam.
Fail olduk.
Bunlar arkadaş olmuş.
<laughs>
Dur dünya göz evi.
Oğlum bunların bunların ikisi beraber şey olup ışınlanıp duruyorlar.
Fail olduk lan.
Dünya göz evi. Enes yapma gelme. Etme eyleme. Bilmem ne. Oğlum bu adam ölmüyor. Böyle vurabiliyor muyuz?
Oğlum bu adam fail lan. Oha bunun canı mı gitti? Oha canı gitti.
Oha adamın canına bak.
Bir kat daha aşağıda yapsaydınız.
iki yüz elli canı var herifin la.
Kimin?
Lükün.
Aa canı gitmiş lan.
Ama iki yüz elli canı var.
Bay bay.
Dur.
Bunda crafting yapabiliyor.
Işı, ışığın geldi kanka.
Tamam artık burada yaşayabilirim.
O değil de bu mağara daha derindi diye hatırlıyorum ben Enes.
Benim kazmam yok. Biri bana kazma yapsın.
Peki. Enes bu mağara daha derin diye hatırlıyorum ben. Kesinlikle daha derindi.
Ya Semih bende bir sürü bu ne
Kesinlikle.
Oha.
abi?
Bu ne? Tamam.
E orada kimse yok.
Işınlandı çünkü.
Şu kapıyı kapatın ya.
Hangi?
Adam zombi oldu lan.
Yo.
Ben üstümdeki şeyleri atıyorum. Bunlar değerli şeyler galiba.
Oğlum niye atıyorsun? Kaybolmuyor ki itemler ölünce.
Ha, atınca sana gelmiyor mu?
Geliyor da zaten kals.
Ha, al. Bu ne mesela? El bombası mı?
Lan oğlum!
El bom. Aa harbiden el bombası lan.
<laughs> Lan atma!
Bak el bombası.
Ah.
<laughs> Enes sonradan fark etti.
Altıma atacağım. Altıma attım.
<laughs> Gerizekalı bin bir parça oldu.
Evet gerçekten tek atıyormuş.
<laughs> Biz niye kaçıyoruz sandın?
Lan dışarıda zombiler var.
<laughs> Enes çıktı adam yine.
Ya kapı.
Ay!
Adam nasıl çıktı lan?
<laughs> Bomba niye patlamıyor lan?
Onu yere bıraktım, atmadım.
Ha.
Ya bir git.
<laughs> La rahat dur. Alın lan, karambol yaparım size böyle. Gel, sen de istiyorsun değil mi?
Semih bu adam nasıl çıktı lan?
Biliyorum. Tamam seni kurtardım kanka. I am your savior.
Ya bak öldü, ölecek.
Amına koyayım senin gerisi.
Oğlum nasıl çıkıyor lan bu?
<laughs> Bin bir parça.
Bile ben öldüm lan.
Kaç tane? Oğlum kaç tane var la ondan sende?
otuz tane kaldı.
Oo, adam zengin. Git yuk.
Nereye çıktım ben? Ama para var burada.
Para.
Oha altmış altı hem de. Hangi mal öldüyse artık. Bakayım başka neyim var? Bu ne?
Hep bunu nasıl öldüreceğiz? P V P açayım dur. Gel lan buraya. Kaçma lan.
<laughs> Yukarı geri gitti lan.
Lan adam burada lan, nereye gidiyorsunuz?
<laughs> Oğlum geri gitti adam. Tam kovalıyorduk, ışınlandı.
Ölmüyor, buna vuramıyorum ki.
Allah, kavga, savaş var. Ay, voley. Amına koyayım senin orospu çocuğu. <laughs> Ağzına sıçayım. Wooden Arrow'la öldüm bir de ya.
Ben öldürdüm de bu niye ölmüyor?
Dur, şunurkenim var.
Aynı takımda değil miyiz oğlum? Lan.
Headshot.
Aa bir dakika, o burada doğacak, doğacak. Furkan eğer ben öldüremezsem gel öldür bunu.
<laughs>
Ne? Ha sen. Allah! Gel lan. Atılmıyor la böyle. Allah! Allah!
Tiki torch, tiki torch. Tiki torch.
Tiki Torch. Tiki Torch. Lan adama gidiyor itemlarım. Sen geleceksin. Sen geleceksin. Ana.
Tiki torch. Tiki. Tiki torch.
Amına koyayım Skype.
Ha! Aa, örümcek engelledi. Ay göz.
Ak pardon kanka, çok özür dilerim. Özür dilerim. Allah, göz var. Dünya göz evi. Lan vurma.
Dünya göz evine lan.
<laughs> Dünya göz evi benden yana. Benim takımım. Aa!
Headshot.
Lan rakip seriye bağladı. <laughs> Aa lan kanka senmişim, pardon. Gaza geldim. Lan öyle gelme önüme.
Destan yazdı. <laughs>
Pentakill falan.
Buraya kadar.
Ya yapma yapma. Bu adam hala ölmüyor değil mi Luke?
Attıklarım bana geldi lan.
Biliyorum.
Yay.
Sana attım.
Nerede, dışarıda mı o? At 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 at. Pardon. Oo, o pe pentakill.
Fuck you.
Ben de <laughs> double kill.
<laughs> Oğlum çok.
Lan lan lan. Heh. Gelme. Lan. Ya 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 ya. Aa, P V P gözüküyor lan üstünde. Ay ay.
Ya Allah. Allah.
<laughs> Yapmaya devam et öyle. Bak bak gel gel izle izle. La ay, amına koyayım izle diyor orospu çocuğu.
<laughs> Oha.
Heh, öldür la onu. Öldür la kanka. Öldür Furkan. Furkan ölme. Yanıyorsun. A- ateşli bir çocuksun.
<laughs> ikide iki.
Oğlum okum yok ki.
ikide iki.
Ok nasıl yapılıyor onu da bilmiyorum ben.
Adam baston. Ne? O değil de çektiğimiz videoya bak, kavga ediyoruz. Kanka orada git öldür.
Ah ah.
<laughs> Adamı arkadan değdirdi.
<laughs>
Rakip durduruluyor.
Ucu değdi.
Ucu değdi hissettim. Hmm. Dur dur.
Ya ben bu chest'e koyuyorum salak salak itemlarımı.
Oo bir dakika. Ama geri gel.
Aa chest full dolu lan, aldım her şeyi.
Allah!
Atma sen, ok atma.
Ben atmıyorum sende. Aa!
Oğlum adamın kılıcı çok uzun ya.
Adamın ki çok uzun.
Lan.
Allah göz dünya gözevi bak.
<laughs> Dünya gözü.
Allah öldü la adam.
<laughs> Öldüm.
Dur parana.
Ulan her yer mezar taşı oldu lan.
<laughs> Aynen aynen. Gelme. Bak yukarıdan girecek.
Arkasından kovalıyorum kanka.
Gel. Gel. Amına korum böyle. <laughs> Öldür kanka, öldür kanka, öldürürsün, öldürürsün be, öldürürsün lan.
Adam ama.
Oh be.
Piç. Piç. <laughs>
Gel kanka. Oha aşağıda yaratıklar bizi bekliyor yalnız. Önden sen git istiyorsan. La ben gittim önden.
Kapıyı kapat.
Lan lan. Ha, o adam. A geldi geldi geldi. Geldi oç geldi. Amına koyayım.
Oğlum siz nasıl canınızı yükseltiyorsunuz lan?
Oğlum benim canım az.
Yükseltmiyoruz, kendi regenerate oluyor.
Dört canım varmış lan.
Gelme. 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 Uzak dur benden.
Oha oha.
Sa- sapık. Sapık gelme. Oo adama combo yaptım la.
Combo.
Kamba kamba.
Semih durdurulamıyor.
<laughs> Aynen. <laughs> Abi çok saçma bir şekilde eğleniyorum. Aha geldi. Aha geldi.
Aha geldi, aha geldi.
Aha geldi. Aha geldi. Aha aha aha. Aa adam taktik yapıyor. Kanka kapıyı tut, ben yukarıdan ya- yardım geleceğim sana, backup. Üh, la zıplayamıyorum. Heh. Aha gece oldu lan birden. Amına korum seni.
<laughs>
Siktir git buradan.
Ne yapıyorsun lan?
Ah siktir seni vurdum.
Yanıyorum.
Oo çok ateşlisin bebek.
Oh tam zamanında iksir içtim, ölmedim.
Lan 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 lan. Benim iksirim yok yalnız.
Nerede lan? Aha buradaymış.
<laughs> Salak görmüyor düşmanını. Su uyur düşman uyumaz. Asiktir öldü. Allah Skype'a bastım. Lan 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 ekran. Heh. Gelme. Ya okumu çaldı ya.
<laughs>
Okum bitti. Amına koyayım öldüm. Çok adaletsizce öldüm.
<laughs>
O dedi bütün silahların mermilerini birbirimize harcıyoruz amına koyayım.
Hangi mermi?
Abim ok. Okları yani. Okları şunurken de.
Lan oğlum lan.
<laughs>
Za.
Bende ok yok. Ok olsa şu anda hepiniz öldü.
Bende hiçbir şey yok. Sadece bu uzun mızrak var.
Bende de ok kalmadı. Uzun mızrakla kılınç var.
Bir de balta var.
Torçu. <laughs>
Torture. Ay!
Ya bumerangı var adamın. Aa, bir tane ok buldum. Oy.
Oy.
Ah slime.
Aha. Slime da bizden.
Slime! Hadi saldırıyoruz. Slime yok oldu lan. Slime uçtu.
Oh yarasın.
Jel bana geldi. Amına koyayım seni. Bu merangını sikeyim.
Headshot.
Sen aynen ok niye yapmıyorsam ben. Dur gelirsen sikerim seni.
Ah oha.
Dur dur karambol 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 karambol. Oo lan bana da vuruyor.
<laughs> Çapraz ateş.
Çapraz ateş.
<gasps> Taktik yaparlar abisi.
Dur bana ok lazım. Ok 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 ok.
Mehmet olsaydı hepiniz ölmüştünüz lan.
Oğlum Mehmet olsaydı sen bile ölmüştün. Bir tek biz değil. Sen bile ölmüştün yani Mehmet olsaydı.
Aa, copper, iki tane copper'dan şey yap.
Copyright. Ay geldi geldi geldi.
Copyright
Lan lan. Ay, kovalıyor. Kovala lan.
Çıkma.
Aa, amına koydu beni.
<laughs>
Kapıyı açamadım. Bir kapıyı açsaydım elime yay alıp belki kurtulabilirdim.
Tamam sıçtınız.
İntikam. Neredesin lan? Az siktir ya ya. Ok yapmış. <laughs> Furkan'a iki taraftan. Çok özür dilerim. Gelme. Oo, Fire Arrow yener.
Rakip durdurulamıyor. Bu arada ben seni kaç kere öldürdüm lan.
<laughs> Oğlum en çok ben öldürdüm lan.
Aynen.
Ya yürü git lan, en çok ben öldürdüm.
Hayır abi ben beleş beleşçilik yaptım ondan. En çok ben öldürdüm. Aç kapıyı. Aç aç amına koyayım senin.
<laughs>
Öldürdü ya. Oğlum bu çocuk ok yaptığından beri benim gücüm tükendi. Rakip aman vermiyor. Amına koyayım.
<laughs>
Aman. Aman ver. Aman ver lan.
Aman ayol.
Ih.
Oha.
Ya. Bunu yapan bendim bu arada.
Eğilme yok oyunda.
Furkan geç. Çık önümden. Yo. Böyle de adam ederim seni.
Sizde niye ateşli var?
Biz Aa, ben benim.
Yaktın amına koyayım. Slime'ı öldüreceğim.
<laughs> Çık öldür.
E nereye gitti?
Yok oldu. <laughs> Vallahi kaçmış.
Headshot. Koş.
Adam wooden sword. Wooden sword. Oo Furkan. Yallah. Gitme.
Okunu al.
Okunu alsana.
Gel gel. Gel içeri gir. Yiyorsa içeri gir. Hayır hayır hayır, önce koş, önce koş, önce koş. O önce koştum. Gel. Allah, adam yapıyor.
<laughs>
<laughs> Ay. Hayır hayır. Ha, hepsini ıskaladı salak. Allah'tan kötü atıyor dedim. Bir tanesi geldi ama. Neyse ben şu okları alayım da. Beleş ok. Kullanırız. Furkan öldür şunu ya.
İksir içtim. O da iyi.
İksir içtiysen öldürürsün hadi. Bütün jellerimi torç yaptım. Bütün torçlarımı da...
Ulan Enes aşağı indin ya. Ben de mouse'u aşağı getirdim gittim başka şeyleri açtım aşağıdan.
<laughs> Salak.
Enes'in çok az canı var büyük ihtimal.
Ay! Göremiyorum ki artık canını adamı. <laughs> Eh!
Ya bir git kapıyı kapatacağım ya.
Kaçma! Oo!
Semih her öldürdüğünde çok komik sesler çıkar.
Eyvallah.
Oo!
Bu bölüm ismi Terraria P V P. Oh. Oh! Vuramaz ya.
Where is it going?
<laughs> Tamam. Lan yukarı çıkmış, ben de mal gibi atıyorum. Oo, adam dodge yaptı lan Enes'e.
Bak böyle vuracağım. Bir tane atacağım vuracağım.
<laughs> Ya pardon. Ben göremiyorum ki adamı. Ekranımın dışında kaldı.
Wow, headshot. Boom, headshot.
Oğlum bende kazma yok. Ne yapmam lazım? Kazma yapamıyorum.
Dodge, nasıl dodge yapıyorum lan öyle ben?
Lan,
Burada.
Aha doğdum.
lan öleceğim.
Ö, ölecekmiş.
Öleceğim, öleceğim.
Hülo, hülo, hülo. Yeah. Dur.
Sparta amına!
Dur burada doğ burada doğacak. Alevli okumla bekliyorum.
Mal doğunca direkt vuramıyorsun ki adama.
Aa doğru. Bari burada bekleyeyim de gelene kadar. Gelme, gelme. Lan hala bak.
Kanka sen orada kal.
İki, iki saat sonra.
Bir dakika, bir dakika, cephane.
Allah!
Bir dakika lan cephane. <laughs> Lan bir dakika cephane diyoruz.
<laughs> Bana ne?
Oha, lan parçaladım.
Benim, benim problemim değil. Ben cephanemi yapıyorum. Sen de yap.
Oğlum siz nasıl ok yapıyorsunuz? Ben ok yapamıyorum.
Ta- taş ve odun olması lazım.
Ben, aa, bakayım. İkisinden de hiç kalmamış.
Bende de. Kaçma lan! Ya da kaç git. Seni istemiyoruz burada. Evet Furkan.
Ölüşüm kötü olacak.
Evet Furkan, birlikte kaldık. Demek ki biz artık biz savaşacağız demektir bu.
Hazır olmanı bekliyorum. Bak o kadar da gentleman bir insanımdır.
Hazır değilim. Ben böyle bir şey hazır değilim. Şu an değilim. Bende böyle bir şey var. Ne diye baksana. Ee, içtim.
Ne?
Buna bak. Nasıl atacağım oğlum?
Enes çıktı lan. Enes dayanamadı çıktı.
Bunu da içtim.
Hasiktir! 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 Çık oyundan! Çık oyundan! Oğlum bu oyun map'i yapma sakın. Video map'i bu olmaz.
Vurma.
Sakın.
Vurma bak. Vurarsan kötü olur diyorum bak.
P V P'yi kapamış zaten. Sen de kapa. Hayır. Hayır. Oo, dağıldı lan. E, Enes bak. Bomba falan atarsan var ya, kovarım, direkt kanaldan kovarım seni.
Yok oğlum, bomba atmam mı buraya?
Oğlum. Yolcu ya, isme bak, yolcu.
Buradan zıplayayım mı? Bak.
Aynen, bana item versene lan, chest'e koyarız, şey yaparız.
Oh yeah.
Enes. Item versene. Chest'e koyarız, böyle özel bölümlerde falan kullanırız.
Hayır. Hayır.
Özel bölümlerde, özel bölümlerde.
Hayır. Hayır. Hayır.
Özel bölümlerde diyorum.
Hayır.
Mal.
Söyleyeceğim.
Ezan okunurken zaten mal demem de kötü oldu.
Al.
Oh yeah.
Nasıl?
Aa, bu şey kullanınca yanıyordu değil mi?
Benden aldım.
Oo güzel. Başka ne var?
Özel ışık sağladım. Hadi lan siz ikiniz, ben tek hadi.
<laughs> Tabii.
Hadi oğlum, ne oldu, yemedi mi ha?
Kaç canım var? Kaç canım var?
Oğlum bak ca- canı adamın dört yüz yani. Öyle söyleyeyim ben.
Hileyle ben de yaparım.
Abi item versene.
Niye vuramıyorum?
Çünkü P V P kapalı. Bak bir bir gidiyor canı.
Niye geri sekmiyor?
Yarım saat sonra. Hadi. Birer birer gidiyor.
Bu daha hızlı vuruyor lan.
Evet, o yüzden aldım.
Pardon lan, sana da vuruyor böyle.
Lan on iki vurdun.
Amına koyayım ya.
<laughs>
<laughs> Abi hileci ya of. Git lan, çık oyundan. Normal şeyle gir.
Hadi çık. Hadi no, birazcık daha oynayalım sonra kapatırız hadi.
Aynen. Abi
Hadi.
Hadi öldürün.
Biraz adam gibi oynayalım biraz.
ya, ya normal hesabından gir ya da şey yap.
Hadi çık çık.
Ya da
Hadi çık.
Alın ok.
aynen ver ya bir şeyler var ver ya da normal hesabınla gir.
Oğlum şu an video çekmiyor musun?
Çıkıyorum. Oha, Hellfire Arrow var lan. Ha siktir. Çok güzel bir şey oğlum bu.
Bu ne ki?
Hellfire oğlum. En güçlüsü.
Ne işte?
En güçlüsü galiba.
Yine bir vuruyor.
Ya bu adama bir vuruyor. Elindeki zırh çok güçlü bunun.
Bu gidip o tek atan şeyi öldürebiliyor mu?
Hı hı.
Ya, o tek atıyor ama nasıl öldürüyor?
Amına koyayım seni.
Ananı sikerim ha.
Aa, bütün evi yok eder var ya bu şey.
<laughs> Aynen, sakın eve yaklaşma.
Yere yapsana onu. Yere yapınca ne olacak?
Yapma.
Yap.
Oğlum videodayız zaten.
Yap.
İşte böyle oluyor. Tamam gördün, hadi tamam dur dur.
Hiç hiçbir şey olmuyor mu?
<laughs> Bu adam da mızrakla yapmaya çalışıyor. <laughs> Fakiriz biz böyle anca.
<laughs> Semih elimdekine bak.
Hmm.
T N T.
Abi. Abi.
Elinde bir şey yok ki. Niye geri sekmiyorsun bu arada?
Oğlum güçlü çünkü. Hadi hadi tamam Enes hadi.
Aynen lan, fark ettim, geri tepmiyorum ben değil mi?
Şimdi de ölümsüz ol.
Hadi. Hadi dedim.
Baltayla vururum. O bu çok iyi vuruyor lan.
Bak bununla ölebilirim işte.
Şarkı yapıyor adamlar. Adamlar şarkı yaptı.
Ya içme lan bir şey.
İçmiyorum oğlum bir şey.
Bakalım ölünce ne kadar gold vereceğim.
Kaç gold var? Oğlum bunda gold yok ki.
Ha, gold hilesi yapmadın mı?
Silver silver.
İşe yaramıyor ya.
Hadi oğlum. Müzik çalıyor bu arada.
Canı yükseliyor.
Ne yükselmesi lan, düşüyor işte.
Adam kaçtı ya.
Aynen lan, müzik oldu. Wow, yirmi can.
Ya dur dur bir gel. Bir bok olmadı adama. Furkan'ı atsam gebermişti şu an.
Ee, gold çıkmadı.
Ya sikeyim ya. Hile yapmamış Gold'da. Her neyse sayın seyirciler.
Hadi çık kendi şeyine gir.
Her neyse sayın seyirciler. Kendin, kendinizi
Ya bak çık kendi şeyine gir hadi.
Tamam.
kendinizi
Hıah!
Kendi şeyine gir.
Tamam.
kendinize iyi bakın ve hoşça kalın sayın seyirciler. Ben Semih ve yanımda Enes ve yanımda Furkan. Çok güzel bir P V P izlediniz ta ki Enes hile yapana kadar.
Bu e, arka planda.
Neyse.
Arka planda biz böyle oynuyoruz.
Aynen, arka planda biz böyle oynuyoruz. Neyse hadi biz kaçtık. Öyle işte.